Arkadaşlar bugün kızlarla Viaport'a gidip iftar yapacağız. Onlar oruçlu, ben değilim. <laughs> İlaç içiyorum. Şimdi gideceğim. Gideceğiz daha doğrusu. Narin abisi gelecek alacak bizi. Ondan sonra Hatun, ben, Narin gidiyoruz. Viaport'a gezeceğiz. Alışveriş yapacağız. Gratis'e uğrayacağız falan filan. Görürsünüz zaten. Kombinimi asansörde göstereceğim. Biraz orada kötü ışık var ama olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi iniyorum aşağı. Güvenliğin orada bekleyeceğim onları. Bekletmek olmasın. Hadi seviyorum sizi. Bye. Evet, kombinim bu şekilde. Çanta çok olmadı ama hiçbir şey olmaz. Şimdi iniyorum aşağı. Bakalım.
Yüzüm niye bugün çok beyaz be? Nuri.
Narin. Gittik işte kıyafet falan denedik. Sonra ben rezervasyon yaptırmaya gittim. Şimdi kızın yanına gidiyorum. Aa! Kolye koptu.
Yalın ayak dikenlere, taşlara basa basa.
Çok kötü kolyem koptu. Çok kötü. <laughs> Kızlar bana bakın bir.
Video mu çekiyor?
Yok.
Baksanıza şurada
Fenerli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı. Bizim üçlü grup. Çok uyumluyuz.
Mükemmel.
bu üçlü çok güçlü.
Çok güçlü.
Çok güçlü. Şimdi Narin için Beşiktaş Store'a gireceğiz.
Evet.
Sonra GS Spor'a da girebilir.
BJK. Yan yana bakın.
Sonra Fener hemen.
Bizim arkadaşlarımız ikililer.
Benimki niye amına koyayım o taraf?
Arkadaşlar kolyem koptu. Bilmiyorum. Ay bura çok kalabalık.
İkimiz de bilemedik.
Arkadaşlar bakın dudak ay, renk çevresi.
<laughs> Ben az sürdüm ama.
En güzeli bana yakıştı sanırım.
Evet.
Üçümüzde de farklı duruyor. Ben de biraz daha biraz daha açık. En açık altında durdu. En koyu da Narin.
Evet. Esmer güzeli buna denir.
<laughs> Oğlum Enes de şu an bu duruyor biliyor musun?
Çünkü en esmer benim.
En açık ben miyim şu an?
Bronzer falan var ya, o yüzden.
Bir dakika, en açık ben miyim?
Hafifler.
Ama olsun.
En açık ben miyim şu an? Bir dakika.
Evet.
Evet. Mesela esmer değilsin, bizimle değilsin canım benim.
Olsun. Rujundan çok bana yakışı. Yakışıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar.
İki.
<laughs> Benim Türkçe'de bozukluk vardı.
Biraz.
Ama bir şey diyeceğim, bu video hiç komik olmadı.
Biraz.
Komik olmasına gerek yok. Komik olsun diye mi çekiyoruz?
<laughs>
İleride çocuklarımızı izletmek için çekmiyor muyuz bunları?
Kızlar bakın, anneniz çok güzel her zamanki gibi.
Eba gibi konuştum şu an.
Oğlum olursa, oğlum, yani çocuklarım diyeyim, çocuklarım bakın anneniz çok güzel.
İlerideki çocuklarım görün işte, teyzeleriniz bunlar.
En taş benim <laughs> şaka. En fingirde teyze ben olacağım. <laughs> Of ya. Of ne çok kağıt var ya. Renkli mi oldun abi? Çok mu hep
Amına koyayım.
<laughs> Ah, Lego şeyi var.
Sabahtan beri senin dedikodunu yapıyoruz.
Mağazası var.
Nereye gidiyoruz biz şu an?
Media Markt'a gidiyoruz orada.
Nerede yeri?
Ay şuradan gitseydik keşke. Ay bir saniye ışık.
Konuş artık.
Allah'ım.
Sen böyle bu taraftayız değil mi?
<laughs> Sanki ben
Gidin orada oynasın.
Pente'ye girek mi?
Lufian montlarını mı?
Olsun. Açayım mı? Açayım mı arkanızı?
Kanka bence yapamazsın da bu JBL. Ya neye bağlanıyorsun?
Açayım mı? Canlı açayım mı? Canlı açayım mı?
Sen bilirsin yavrum.
Açmayacağım ya. Sen bilirsin.
<clears throat>
Eşleşmeyelim.
Kanka o başka bir şey. Gel ya, yapamazsın bence.
Bence de gel yapamayacağım.
Abi bir sen mi akıllısın? Adamlar onun düzeneğini yapmıştır.
Müşteri artı hizmetlere gidelim ben. Artı hizmetler nerede?
Televizyon bakalım. Şurada. Bak.
Gelsenize ya.
Geliyor mu? Gel.
Bak gel oğlum gel.
Kanka bence yapamazsın.
Oğlum niye yapamayacağım?
Yok yapamazsın. Bir akıllı sensin zaten.
Hayır.
Bilmem.
Normal. Bana bu dolapları.
Arkadaşlar biz evlenince çeyizimize Narin
Çeyiz düzmeye geldik.
Evet.
buzdolabı alıyormuş.
Tabii amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabii efendim.
Evet.
En pahalısı hangisi kanka? <laughs> Bu herhalde.
Bu. Samsung.
Tamam bana bundan alıyoruz.
Tamam, size alırım ya.
Çalışıyormuş amına koyayım.
Köpeğiniz olsun 84 bin lira.
<laughs>
Ucuz bu arada kanka ya.
Parayı bulduk. Harbi oğlum.
Yani şuraya bütün viskileri dizsen zaten.
Bizim evdeki daha büyük.
Şarap viski abi.
Oha bu da bunları düşünüyor falan.
<laughs>
Bu daha geniş.
73. Oha gerçek sandım yemin ederim. <laughs> Benim aşırı.
Oldu bunların. Bu çok küçük.
Tamam eleme. Evet ya bunu elinize sen.
Sikerim böyle şey kapanmıyor.
Wow. İçi dolu mu acaba?
Oo. Wow.
İçi dolu lan.
<gasps> Wow.
Kapatın amına koyayım. Şey rengini aç, çok iyi lan.
Çok iyi lan.
Evet çok iyi lan. Tasarımı güzel bu arada.
Evet, bunun pahalısı galiba.
Ne kadarmış?
88.
Bak bu daha geniş.
Bunun tasarımı daha büyük. Daha pahalı çünkü.
Gelin en yüksek fiyatlıyı daha arayalım. Daha yok oğlum. Eski modellere falan gelmiş.
Bana pahalısını getir.
<laughs>
Bunlar benim kalite standartlarıma yetmez.
En son
Ne alaka?
kızlar, kızlar.
Ne?
Saat 6 olmuş.
Şu.
Sesi nerede? Ha?
05'te çekiyorum. <laughs>
Hayır 01'e alsana.
Benim bu arada yüzsüzlük şaka mı? Oo,
05'e gayet güzel çıkıyor bu arada.
şunu çıkarayım da yüzsüz ilan edilmeyeyim şu an.
İyi ki sen. <laughs> Bu da ilk sene.
<laughs> Kirden herkes atacağım. Gel gel benden vardır.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Beni aldatıyormuşsun blup blup.
Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Bir şeyler daha gördüm ben dün gece. Beni aldatıyormuşsun kardeş. Ondan bu şarkının adı Hüsnü Hecem. Bir çocuk gördüm.
Ya bence bu kadar.
Giremezsin ki Roblox'a. Ben bu 05 işini çok sevdim. Hep 05 ile çekeceğim YouTube videolarını. Ebo gibi.
Hala mı? <laughs> Baba ya yandık baba. La yeter.
Çekiyorum seni.
Ben de istiyorum. İsmi neymiş lan bunun? Bilgisayarın kendisi.
Ben o mahalleye yine gelirdim de arabanın altı sürtüyor.
Baba yakıyor.
Hiç alışık değilsin piyasaya.
Ya param yok ama.
Ay çok tatlıymışım ben. İltifat geldi şu an.
Ben oyun oynuyorum.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olay.
Aldanırım, sana aldanırım, canım yalvarırım.
Ben o mahalleye yine gelirdim de gelemiyorum. Hatun yine o mahalleye gelirdi de arabanın altı sürtüyor. Bak Hatun daha güzel sürüyor bu arada Narin.
Evet arkadaşlar şu an Cansu aldı. Sana Instagram'da mesaj geliyor şu an, kim Allah bilir.
Gelsin şu an yazıyor.
Onu hiç bırakma, tamam mı? Full basılı tut.
Hangisine? Buradan mı?
İleri tuşunu hep basılı tut. İleri ileri.
Allah.
Hep basılı tut. Reis iyi sürüyor. Oğlum Narin'den iyi sürüyorsun ha.
Oğlum ben oynamayı bilmiyorum ki.
Oğlum normal tuş çevirici.
Ben babamın karnından oynayarak
Ha geç geç geç. Helal lan.
Ne yapıyorsun Berat?
Helal helal helal. Birinci oldu.
Ne yapıyorsun Berat?
Cansu şu an beşincisin kanka. Asla yapamadığı için değil.
Bak bak kanka bak ikinci oldum.
Helal lan, nasıl ya becerdin öyle?
Ben yaparım.
Bak sona yaklaştım bak birinci oldun. Bak adam seni geçmeye çalışıyor. Sakın yön verme. Sakın. Birincisi şu an. Mükemmel sürüş al. Oha lan.
Bence benim bilgisayarda.
Adamla oha üçüncü oldun lan. Hadi hadi hadi. Geçeceksin, ben sana inanıyorum. Üçüncü oldun. Nasıl lan üç? Bir ikincisin sen.
Çık lan.
Heh. Alalle. Sondan geldin yaptın gene. Ben de oynayacağım ben de.
Sen gel buraya, ben orada oynayayım bir kere.
Çok rahatım
Ananı sikeyim.
Narin baba geliyor. Can Müslüm baba.
Sizin yüzünüzden ya, susun, suya girdim ya. Üçüncü oldum, susun. Beni titretin. Yine altıncı oldum sizin yüzünüzden ya.
Benim
Kanka sen çok kırıyorsun ama direksiyonu. Neyse ben birinci oldum gene ya.
Susar mısın lütfen?
altıncı oldu bu.
Birinci oldum, birinci. Gene birinci oldum.
Bu da birinci oldu. Bravo. Bravo Arda Güler.
Tabii.
Arkadaşlar birinci olacağım şimdi. Bakın.
Ya gitmiyor bura.
Değil mi? Ben sana onu diyorum işte.
Benzin mi yok arabaların ya? Ne
Oğlum ben, ne dizel mi alak?
Hayır. Şey vardı şeyli.
Ha? Neyse çık baştan başlayalım.
Dur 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 dur. Gel tekrar başla.
Evet, Media Market'ten kovulmadan çıktık.
Evet.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Açız. Bu aç değil ama biz açız.
Ben de açım.
İki imanlı biz açız.
Ha, ben de açım.
Oo, çok güzel çıkıyorum ha.
Sen yemek yemişsin. Evet. Allah'ım.
Çünkü çok güzelsiniz.
Bir tane böyle fotoğraf çeksene.
Tamam yeter.
Sallarımı kabul et. Amin.
Allah'ım lütfen. Lütfen hepimiz kimyadan da 73 alayım.
Amin. Allah'ım tek duam sayısallardan yüksek alayım.
Amin.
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 Hepimize inşallah amin. Allah kabul etsin arkadaşlar hadi.
Bence biz...
Biz yemek yerken de video çekemedik, biraz yumulduk.
<laughs> Açtık. O yüzden.
Ben hala yiyorum.
Gratis'e girdik. Eve girdik. Dondurma aldık şimdi.
Babamı bekliyoruz.
Hatun babasını bekliyoruz. Bugün valla ben çok iyiyim. Narin'in abisi bıraktı sabah. Şimdi Hatun babası. Bayağı kral yaşıyorum bu hayatı ya. <laughs> VIP.
Arabada çok güzel müzikler açmayı düşünüyorum. Babam iyi ki seni sevmiyordur kesin. Ramazan asla dinlemiyoruz arabada ama ben iyi ki seni açacağım.
O sırada benim babam <laughs> bir tane Abdülkadir Geylani şey vardı, onu açarız.
Şey biz ilahi açarız. Elhamdülillah. Ha.
Allah.
Babamın en sevdiği ilahi. <laughs> Şaka, nefret eder bu arada.
Aga nefret ediyorum ben sizden ya. Ay dur.
Ne kadar nefret ediyorum ben sizden ya.
Kapanış yapayım mı?
Kapa.
Hı.
Kapa.
Biz gidiyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar dileriz.
Bay bay. Bir dahaki vlogumuza bekleriz.
<laughs> Bu üçlü çok güçlü.
Niye öyle yapıyorsunuz lan?
Böyle babu.
Döveceğim sizi.
<laughs> Normalde kapanış yaptık ama bunu da çekelim dedim. Çekeyim dedim.
Sen önce söyle.
<laughs>
Söyle babu.
<laughs> 05 05'e aldım.
Ya pisliksiniz ama ya.
Bir babu dişi vardı.
Bugün
Herkes bize güldü.
Baba.
Elit kızlara rezil oldu.
Ne olacak ya? Ben köylüyüm, ben mekliyim.
kızlar, bugünün en sevdiğiniz anı hangisi?
Bugünün oyun oynarken sorusu.
Evet. Mediamarkt. Mediamarkt favorimiz bu arada.
Aynen.
Benim orası, bir de
Konuş artık, video uzuyor.
<laughs> Kıyafet denerken kim insanlar tarafından mobbinge uğradığım yer. Ya bunlar yüzünden mobbinge uğradım, beni bırakıp
Vallahi ya. Oğlum
Bayram arifesi de olmaz ama yani.
gittiler.
kadınlar biz artık saç baş yolacaktı ama biz iyi yırttık. Son dakika.
Aynen.
Oğlum çok kötü bak. Aynen gel.
Hadi gelmiş, hadi babası.
Rezil olduk. <laughs> Baba teklif et tamam.
Tamam.
Kapa. Çıktı mı? Arkadaşlar Cansu kendisinin şeyini aldı. Kahvesini şu an içiyor.
İçiyorum.
Evet içiyor. Arkadaşlar kafir Cansu arkadaşımız şu an burgerdan içecek alıyor. Biz onu bekliyoruz.
Ve biz orucuz.
Kafir. Biz orucuz. İki kişi oruç. Ama o değil kafir. Açtın mı? Arkadaşlar eğer Narin'le hala dostumuz devam ederse evlendiği zaman ilk çocuğunu bundan alacağım.
Edecek tabii.
Bundan alacağım. Bak kanıtım var. Bundan alacağım.
Başlattım.
Arkadaşlar Hatun ilk evlendiğinde ilk dur baştan başla.
Bugün en mutlu günüm. Sessizlik. En güzel sahne, en tatlı bölüm.
Sosyal anksiyete tutuyor da o yüzden böyle.
Benim anksiyetem yüksek. Sessizlik.
Yukarıdan mı gönderelim?
Canım bir teline değişmem Ankara'ya. Teline değişmem Ankara'ya. Buradan mı dönülüyor?
Evet.
Ne tarafa dön?
Sağa doğru. Sen ne güzel şey.
Hadi ya.
Tamam kızma abla ya.
Ya yeter ama. Ya yeter.
Bıraktım artık bakışına, ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen.
Ayırırsa ayırır bizi anca ölüm. Sessizlik. İki iki bir iki iki sıfır gülüm. Ah bakmaya doyamadım. Kimse yerine koyamadım.
Her gün Rabbime bıraktım artık akışına. Ölürüm o güzel bakışına. İyi ki sen, iyi ki sen.